Anatomi dersine nasıl çalışılmalı? Anatomi dersine çalışmak için günün en verimli saatleri olan sabahın erken saatleri mutlaka değerlendirilmelidir. Bu saatler sabah sekiz ila öğlen on iki saatleri arasında kalan zaman aralığıdır ve bu vakit hem diğer derslerinizi hem de anatomi dersini çalışmak için mutlaka değerlendirmeniz gereken verimli bir zaman aralığıdır. Bir diğer husus, anatomi eğitiminiz sırasında mutlaka bir anatomi atlasınız olmalıdır. Bu atlas size eğitiminiz sırasında görsel destek sağlaması açısından çok çok önemli. Bu atlas Netter marka olabilir, Sobotta olabilir, Prometheus olabilir veya piyasadaki pek çok yayın evinin atlası olabilir. Burada önemli olan çok özet şeklinde bilgileri aktarmaması ve görsel desteğinin bol olması ve sayfa sayısı çok ince olmasını arkadaşlar. Size gerekli desteği sağlayacak atlaslar sayfa sayıları kalın, görsel desteği fazla ve özellikle içeriği dolu dolu olan atlaslardır. Ben hem lisans eğitimim sırasında hem yüksek lisans eğitimim sırasında mevcut olan atlasımın sayfalarını zaman zaman koparır ve tekrar etmek için yanımda taşırdım. Sizler de bu atlaslarınızın gerekirse fotoğraflarını çekerek cep telefonunuzda ya da benim gibi sayfaları böyle yanınıza alarak taşıyıp tekrar edebilirsiniz öğrenmiş olduğunuz anatomik bilgileri. Özellikle arkadaşlar pandemi sürecinde yüz yüze pratik dersleri pek çoğunuz yapamadınız ama önümüzdeki süreçte eğitimin tamamen yüz yüze olması bekleniyor ve sizler de anatomi laboratuvarında yüz yüze pratik dersler yapacaksınız. Bu pratik dersleri çok çok iyi değerlendirin. Bu pratik derslere arkadaşlarınızla sohbet etmek için değil, maketlerle gidip bir selamlaşmak, bir maketlere dokunup çıkmak için değil, gerçekten bir şeyler öğrenmek için gidin ve özellikle o gün çalışacağınız konuya çalışıp yani teorik bilgilerine göz atıp gidin. Arkadaşlarınıza bildiklerinizi anlatın, onlar size bildiklerini anlatsınlar ve birlikte bu anatomi laboratuvarlarını çok çok iyi değerlendirin. Burada görmüş olduğunuz karikatürde bir e, yine eğitim sürecinden bahsediliyor. Arkadaşlar anatomi dersi özellikle biz fizyoterapist arkadaşlar için ve fiz- fizyoterapist olacak öğrenci arkadaşlar için çok çok önemli. Hem meslek hayatınızda çok sık kullanacağınız bir ders hem de eğitiminizin temelini oluşturan bir ders olması hususunda çok çok değerli bir ders ve iyi öğrenilmesi gereken bir ders.
Anatomi dersinden çok çok not çıkarmaya çalışmayın arkadaşlar. Sadece özellikle önemli olduğunu düşündüğünüz ve ben burayı unuturum, buranın akılda kalıcılığı daha az dediğiniz yerler ve temel noktalar hakkında ufak ufak notlar alabilirsiniz. Ama sayfalarca notlar çıkarmayın. Bu notları da tek tek okumaya çalışmayın. Çünkü anatomi dersi programı çok yoğun bir ders ve not çıkarsanız bile belki okuyacak hevesiniz, belki de okuyacak zamanınız kalmayabilir. O yüzden fırsatınız varken her şeyi bir an önce öğrenmeye çalışın. Hem teorik anlamda hem pratik anlamda bunları bir an önce kavramaya çalışın. Kısa kısa notlar alabilirsiniz dedim. Bunlar mesela anatomi eğitiminin başında terimleri not alabilirsiniz arkadaşlar. Septum ne demektir? Sinüs ne demektir? Foramen ne demektir? Bunları ufak ufak notlar alıp yanınızda taşıyabilirsiniz, bir yere asabilirsiniz. Bu şekilde öğrenmeniz daha da kolaylaşabilir. Sık sık tekrar ederek bunları pekiştirebilirsiniz. Laboratuvar videolarını mutlaka izleyin arkadaşlar. Özellikle bu online eğitim sürecinde hem üniversitelerin uzaktan eğitim portallarına hem de internet ortamına pek çok anatomi labında çekilmiş video eklendi ve hala da paylaşılmaya devam ediliyor büyük ihtimalle. Bu videoları iyi değerlendirin. Tekrar etmek için kullanabilirsiniz, öğrenmek için kullanabilirsiniz ve sık sık tekrar tekrar izleyebilirsiniz bu videoları. Ben özellikle bu videoları telefonuma gerekli olanlarını, yani tekrar etmek istediklerimi atıyordum ve gün içerisinde boş olduğum vakitlerde sık sık izlemeye çalışıyordum ve akılda kalıcılığının özellikle hem görsel hem de işitsel bir araç kullanılması sebebiyle çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu fırsatı iyi değerlendirin. Sizlerle kısa bir pratik videosunu da paylaşmak istedim.
Trigonum cervicale posterius.
Arkadaşlar, çizime yeteneğiniz varsa ve çizim yapabiliyorsanız görmüş olduğunuz ve öğrenmiş olduğunuz anatomik yapıların çizimlerini yapabilirsiniz ve bunları numaralandırarak ya da göstererek tek tek çalışabilirsiniz. Ben hiç böyle bir yeteneğe sahip olamadım ve hiç doğru düzgün çizim yapamadım. Ama çizim yapan arkadaşlar bu şekilde çizim yaptıklarında akılda kalıcılığının arttığını söylüyorlar. Sizlerle de burada çok güzel bir çizimin fotoğrafını paylaşmak istedim. Bir diğer nokta, sakın her şeyi ezberlemeye çalışmayın. Anatomi ezberden ibaret değildir. Bazen bazı şeyleri ezberlemeniz gerekebilir ama anatomi geneli itibariyle bir sistematik ve bir mantık üzerine ilerler. Peki bu nasıl olur? Bir yapının ismini zaman zaman elbette ezberlemeniz gerekebilir tamamıyla. Ama yapıların tahmin edilebilesi isimleri vardır genelde. Mesela tibianın üzerinde bir çıkıntı gördünüz.
Ve bu bölgeye bir isim vermeniz gerekiyor. Siz tuberositas teriminin çıkıntı ve tümsek anlamına geldiğini bilirseniz bu yapıya tuberositas tibia demeniz çok çok kolaylaşır. Ya da incisura teriminin çentik anlamına geldiğini bilirseniz skapulanın üst kısmında bulunan çentik şeklindeki boşluğa incisura scapula demeniz çok kolaylaşır. Yani bu temel terimleri iyi bilmeniz çok çok önemli arkadaşlar. Sizlerle de burada bu temel terimleri paylaşmış olduk. Arkadaşlar bir atlas aldınız. Unutmayın ki bu atlas anatomi eğitimi sırasında sizin için tek başına yeterli değildir ve asla olmayacaktır. Ben atlas aldım, atlastan bakar sınava girerim, atlastan çalışır öğrenirim demeyin. Öğrenemezsiniz, öğrenseniz bile eksik öğrenirsiniz ve genelde bu dersten başarısız olursunuz arkadaşlar. Anatomi eğitimi bir bütünsel yaklaşım gerektirir. Yani o dersin teorik bilgisini öğrenmelisiniz. Bir kası ele alalım. Bu kas nereye tutunur? Hangi sinirle inerve olur? Hangi arter bu kasın beslenmesine yardımcı olur? Bunların teorik bilgilerini öğrenmelisiniz öncelikle. Bunları çalışmalısınız. Daha sonra atlasınızı açarsınız. Bu kasa bakarsınız. Öğrenmek istediğiniz artere göz atarsınız. İnervasyonu sağlayan siniri bulur. Bu sinirin izlediği yolu gerekirse takip edersiniz. Ve bunları tek tek öğrenirsiniz görsel yolla. Daha sonra bu bilgileri öğrendikten sonra laboratuvar pratiklerinde bunları iyice pekiştirir ve arkadaşlarınızla bunları konuşursunuz. Öğrenmiş olduğunuz bilgileri arkadaşlarınıza aktarırsınız ve sizin de eksik olduğunuz noktalar varsa bunları arkadaşlarınızdan bunları tartışarak öğrenirsiniz. Daha sonrasında ise bu öğrenmiş olduğumuz bilgileri pekiştirmek için sürekli tekrar etmemiz gerekir. Unutmayın, anatomi nankör bir derstir. Öğrendiğinizi zannettiğiniz şeyleri bile çok kısa zamanda unutabilirsiniz. O yüzden tekrarlarınızı sürekli yapmanız gerekir. Çok çok uzun vakitler ayırmanıza gerek yok pek çok zaman. Sadece göz atmanız bile yeterli olabilir. Bir diğer nokta arkadaşlar. Özellikle bu pratikler noktasında teknolojiden faydalanmanız çok çok önemli. Arkadaşlar teknolojiden faydalanmayı beş başlık altına topladım. İlki telefon uygulamaları. Yani telefonumuza indirebileceğimiz uygulamalar. Bu uygulamalar ile birlikte her daim ders çalışmanız ve tekrar etmeniz mümkün. Yani bu uygulamayı açarak bir yapıya bakmanız, bir yapı hakkında hem teorik hem de görsel olarak bir şeyleri öğrenmeniz mümkün. Bu telefon uygulamalarını iyi değerlendirin. Pek çoğu platformların marketlerinde ücretsiz. Ücretli olan bir kısmı var. Android telefon kullanıcıları bunlara internet üzerinden erişmeleri de mümkün olabiliyor.
Aynı şekilde bu telefon uygulamalarının bilgisayar versiyonları da var. Bilgisayar versiyonları ise yine telefon uygulamaları gibi üç boyutlu size bu yapıları inceleme imkanı veriyor ve yine çok güzel bilgiler aktarıyorlar size. Hem teorik hem pratik anlamında sizlere önemli katkısı olacağını düşünüyorum bu uygulamaların. Arkadaşlar, internette online anatomi eğitimi veren siteler var. Bu sitelerin birçoğu İngilizce dilinde hizmet veriyor ve euro ve dolar üzerinden bu eğitimleri veriyorlar. Hem interaktif eğitimler sunuyorlar, hem video desteği sunuyorlar, hem görsel desteği sunuyorlar, hem size teorik olarak pek çok bilgiyi sunuyorlar. Ama dediğim gibi euro ve dolar üzerinden bu eğitimlerin ücretlerini aldıkları için birazcık pahalı gelebilir açıkçası. Bir diğer nokta online laboratuvar videoları arkadaşlar. Bu online laboratuvar videolarını internet ortamında çok rahat bulmanız mümkün ve bu videoları tekrar amaçlı sık sık kullanmanız sizin için faydalı olacaktır. Yani bu videoyu indirin ya da bu videoya sürekli erişin ve sık sık izleyin öğrenmek istediğiniz videoyu. Çok güzel hem teorik hem pratik eğitim şeklinde size bu videoyu e, tavsiye edebilirim. Bu videoları tavsiye edebilirim. Son olarak internet ortamında bulunan P D F dosyaları arkadaşlar. Özellikle İngilizce kaynaklar için bu P D F dosyaları çok rahat bulunabilir şekilde ve bu P D F dosyalarını eğitiminiz sırasında kendi faydanıza kullanmanız söz konusu. Unutmayın, internette kısa bir araştırma sonucunda bu dosyalara erişebilirsiniz. Bizler de Instagram adresi üzerinden bu şekilde erişebileceğiniz platformları sizlerle paylaşmıştık daha önce. Onlara da göz atabilirsiniz. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve dilerseniz bizlerle yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.